Evet, kullanmalıdır. Omega üç özellikle birçok kadın doğum kliniği tarafından hem hamilelik döneminde hem de hamilelikten sonraki süreçte önerilmekte ve verilmektedir. Bununla ilgili olarak da o kadar çok literatürde yayın vardır ki, çalışma vardır ki doğum sırasında omega üçü düzenli olarak kullanan annelerde doğumun daha kolay olması, normal doğumun olması ile aralarında pozitif paralellik, doğru orantı görülmektedir. Ayrıca hamilelik sürecinde omega üç düzenli kullanan annelerin bebeklerinde algılama noksanlığı, otizm, otistik çocuklar ve diğer doğuştan gelen bir takım sıkıntıların görülmesinde belirgin oranda azalmalar izlenmektedir. Özetle hamileler ve emziren anneler omega üçü Kyani'nin Sunset'ini güvenle kullanabilir.